Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki sayfa ile devam ediyoruz. Arkadaşlar diyor ki size bir artı üç artı beş artı A'ya kadar giden sayılar ve var ve A on beşten büyük. A artı B ifadesinin en küçük olması için A'nın da en küçük, B'nin de en küçük olması lazım. Ama dikkat ederseniz A ifadesi bir, üç, beş diye gidiyorsa tek sayı. Tek sayı ise ben buna en küçük on yedi ifadesini veririm. Yani iki n eksi bir eşittir on yedi. Tek sayılarda son terim iki n eksi bir ile gösteriliyor. Daha doğrusu genel terim. Buradan n'i bulacağım. biri karşı tarafa attım. on sekiz oldu. Her tarafı ikiye böldüm. dokuz oldu. Şimdi ifademize baktığımızda son terimi iki n eksi bir iken bunun toplam formülü n kare. Unuttuysanız birazdan tekrar edeceğiz. N kare ne olur o zaman? dokuzun karesi. dokuzun karesi seksen bir. Ee, seksen bir ile dokuzu toplarsak cevabımız ne olacaktır gençler? doksan olarak karşımıza çıkacak. Şıklarda yok. Düzelteceğiz gençler. Cevabımız doksan. Bir sonraki soruya baktığımızda bir manav görevlisi manavdaki ürünlere bazı numaralar kullanarak, numara unutarak şu şekilde numaralar vermiştir. Raflardaki meyve ve sebze çeşitlerine birden başlayarak ardışık numaralar vermiş. En son ürün çeşidine ise yüz yirmi yedi numarasını vermiş. Manava bir müşteri gelmiş ve ürünlerin ardışık tek sayılardan oluşuyor ve eksik sayı yok demiştir. Buna göre reyonda kaç ürün vardır? Yani arkadaşlar ardışık tek sayılardan oluşuyorsa bir, üç, beş nokta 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 yüz yirmi yedi. Buradaki terim sayısı kadar ürün vardır. Terim sayısını nasıl buluyorduk? yüz yirmi yedi eksi bir bölü artış miktarı artı bir. yüz yirmi altı ikiye bölersek altmış üç ve bir ile topladım. Cevabı altmış dört olarak bulduk. Şimdi ardışık tek sayıların sonlu toplamlara gel, toplamlarına geldiğimizde ifademiz birden başlayacak yine. Formül birden başlayınca çift sayılarda ikiden başlayınca geçerli. bir, üç, beş, yedi diye gidecek ve son terimi hemen iki n eksi bire eşitleyeceğiz. Buradan n ifadesini bulacağız ve n kare ifadesi bize bu ifadenin sonucunu verecektir. Bir sonraki sayfada görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler.